Merhabalar. Ameliyat sonrası ilk videom. Yani böyle birazcık şey bir pozisyonda olduğum için kusura bakmayın ama lakayt. Ama yani ayaklarıma bakın. Vaziyet bu yani. Birazcık videolarım böyle olacak herhalde. Herkes bu videoyu çok sormuş. Bu videoyla, yani daha doğrusu ameliyatı çok sormuş. Bu ameliyatla ilgili size detay vereceğim ama Halluks vagus mu ne? Böyle bir şey. Kısaca böyle ayak parmaklarının yanındaki kemiklerin çıkık olması. Çıkık olup diğer kemiklerini ittirmesi ve zamanla artık yaş ilerledikçe o son 3 kemiğin, bir dakika videom yamukmuş. O son 3 kemiğin böyle üst üste binmesi. Ve işte sonra ayakkabı giymeler filan, sancılar filan, öyle bir süreç. Herkes zannediyor ki işte bu ameliyat geri geliyor, işte orayı törpülüyorlar. Artık yöntem öyle değil. Törpüledikleri zaman kemiği evet geri geliyormuş. Çünkü zaten beden mucizevi bir şey ve zaten kendi kendini iyileştiren bir şey. Evet, dolayısıyla geri geliyormuş ama artık orayı kesiyor, kırıyorlar ve ondan sonra orayı yeni, yani burayı kırıp bunu buraya monte ediyorlar ve iki de çivi koyuyorlar içine. O kaynıyor. Kaynadıktan sonra sen istiyorsan 6 ay sonra o çiviyi aldırıyorsun ve inanılmaz iyi bir doktora yaptırttım. Ve ameliyatım çok başarılı geçti. Kapalı ameliyat yaptı. Açık yaram yok. Yani böyle iki tane delik açtı. Oradan girdi, anlamıyorum ben. İki delik açtı. Benim hayalimde böyle oradan böyle o iki delikten böyle ne oldu böyle iplerle böyle aşağıya kafasında böyle şey olan inşaat şeyleri olan böyle küçük adamlar indiler, kemiği kestiler falan. <laughs> Ben böyle bir şey hayal ediyorum. Ama sonuç olarak evde şimdi böyle bir 10 gün ve 12 gün sıkı bir yatma, buz yapma, hani anladın mı? Böyle bir süreçteyim. Ben bu ameliyatla ilgili deneyimlerimi, sonrasındaki tecrübelerimi size yazarım. Çünkü çok insan sormuş ama bu süreç bana şunu çalıştırıyor arkadaşlar. Gerçekten yani ben normalde kendimi yardım isteyebilen biri diye görürdüm ama şu an ben gerçekten muhtacım. <laughs> Yani bu bir yardım isteme anı değil. Yani benim sürekli bir bakıma ihtiyacım var. Ve beni geçtim, köpeğimin de bakıma ihtiyacı var. Böyle bir şey. Ve hani arkadaşlarım teker teker gelecek. Neyse onlarla videolar çekeyim diyorum. Burada hani arkadaşlarımla konuşurken, derin derin sohbetler ederken güzel videolar, içerikler çıksın bari diyorum. Çünkü iki seçeneğim var. Ya hani böyle sigarayı alkole vereceksin yattığın yerden, işte deli gibi yemek yiyeceksin, manyak gibi Netflix'e gömüleceksin falan. Hani bu süreci böyle uyuşturarak geçireceksin kendini. Ya da çok daha zen bir yerden yani yoganı yapacakmışım. Yüz yogası yapabilirim ya da yüz yoganı yapacaksın mesela. Meditasyon yapacaksın, nefesini yapacaksın, günlüklerini yazacaksın. İşte üreteceksin çünkü oturduğun yerden üretebilirsin aslında. Yani bambaşka bir şekilde de geçirilebilir bu. Bizim ya her tercih her zaman bizim ya. Bakacağız. Benim de dileğim bu süreci aslında çok daha üretimle, işte yüz yogamı yaptım. Yani çok uzun zamandır yapmak istediğim oturarak bir sürü şey var. Yapmadığım, oturmadığım için dizimi kırıp da.
Onun için şimdi bu süreci böyle geçirebilmeyi niyet ediyorum. Bakalım. Ama evet, sürekli bir insanlardan yardım almam gerekecek. Birilerinin gelip bana bakması gerekecek. İnsanlara yardım sormak. Onun için böyle kafamda şeyleri böldüm. İşte perşembeden pazara kadar anne, işte ameliyat sürecince annem baktı. Şimdi sevgilim geldi. Pazara kadar sevgilim bakacak. Ondan sonra işte arkadaşlarıma 3 saatlik böyle slotlar vererek falan. Hani böyle şeyler oturtmaya çalışıyorum kendi kafamda. Kimseye de fazla yük olmadan. Ama herkesten de yardım isteyerek arkadaşlarımdan. Ama bir yandan yalnız kalma ihtiyacım da var. Üretmek de istiyorum falan. Bakacağız çocuklar, bakacağız. Ben de bilmiyorum. Ama böyle yerlerdeyim. Bir yardım isteyebilmek, bir bu süreci kendimi uyuşturarak mı geçireceğim? Yoksa üretimi başka bir yöne çevirerek geçirmeyi becerebilecek miyim? Bunu size söylediğim için şimdi galiba üretime birazdan kalkacağım ve erkek arkadaşım iş yaparken laptopta ben zannedersem yüz yokası yapacağım. Bakalım.